Ne abi bu ikinci dalga. Habire çıkar. Gelecek. Ha? Ger Gelecek. ya. Şansımız yok Ali'ci. Kapatacaklar bizi bunun içine gene. <laughs> İki ay yedik, yattık, yedik, yattık, yedik, yattık, yedik, yattık. Göbek oldu şey be. Şaka mı gibi arkadaşlar? Bu ikinci dalga gelir sana mı ya? Bir çare bulmamız lazım ya. Düşün sen şimdi yattın, kattın, gittin, bunu bir tahlil ettirdin. Kapbarı? Kapbarı buldun, korona aşısı çıktı. Paragrana. Ma bu kapardan sen koronası var mı? Denedin, denedin. Mal geçiyor. Bu. Kalktım cak kaç acama. Trump bulmadı, Amerika bulmadı var şey yok biz bulacağız be. İnanmazsan olmaz, önce inanacaksın. Gittin <laughs> mi, bir test yaptın mı, tahlil yaptın mı ya o da öyle. Olmaz ya ben ya. taraflıyım. Topraktan çıkan kayıtından nalaya dönüyorsun sen. <laughs> Yani düşün bu ekşiyi yahu. Sıkan, tansiyonun çıkar. içen döşçüğün üstüne döken... Ekşi süper ya. Belki de bunlardır. Belki abi, de bundandır. Denediler mi ya? Belki de onun için pahalı oldu bu ekşi. Belki de bilirler de söylemezler. Abi farz et ki ekşide çıktı bu korona aşısının şeyi. Evet. Düşün o morfoluları. Ne para kıracaklar abi. Sen onu düşün, onu. Sıkma be, abi. Bak be ne var? Bak aman. Hiç sıkma Abi. bu işin panzehiri ne yapacaksın? Ne Kadın kadar sen çatır çatır yedin ekşiye. Ne ya. kadar ekşi o kadar iyi Zaten bizim memlekette ne geldiyse başımız abi. Bilimsel araştırma yapan insanlara değer vermemekten, onları öne çıkarmamaktan geldi. Kim yapar bu bilimsel araştırmaları? Hı. Kim ne yaptı be kardeş bugüne kadar bilimsel araştırmada kıymetini bilmedik? Söyle bana kim ne yaptı? Abi korona bu sene çıktı ama bundan evvelki senelerde bu memleketteki en büyük dert neydi hem dünyada da? Neydi? Neydi? Kanser abi mesela bizim memlekette bu kanserin derdine çare bulmak için çalışan, gecesini gündüzüne katan kanser araştırma vakfı var. Ma bu memlekette... Bu memlekette ya... Biz oturduğumuz yerde Gappar'dan, Turşu'dan... ...korona aşısı bulalım derken... ...bu insanlar senelerdir araştırma yapar laboratuvarlarda... ...bu illeti nasıl yenebilirdik diye. Tamam, Bak neler olur bu memlekette ya. daha belimiz yok be. Bu insanlar her sene duyarlılığı... ...bu bilinci artırmak için yürüyüş yaparlar. Hiç denk gelmediniz mi? Neler ben? olur bu memlekette be Ali... Be ya. ve biz farkında değiliz ya. ya Senin çöpe attığın pilleri... ...topraktaki etkisini araştırır. Ne derece kanserojen etki yapar? Bunları araştırır, bunları sunar. Birçok bilim insanı araştırma yapabilmesi için burs verir. Bunlar çok önemli araştırmalar. Bu insanlar bunları araştırır ve makaleleri yayınlar her gün. Farkında mısınız evet. siz bunların? Peki bizim elimizden bir şey gelir mi araştırma konuda? Sadece farkında olalım ve destek çıkalım bu insanlara. Bizim için bu, ça bu illete çare bulmak için gecesini gündüzüne katarak... Uğraşan insanlar var. Bizim de yapabileceğimiz çok şey var. Farkındalık etkinliklerine katılıp destek olabiliriz. Göndereceğimiz SMS'ler ile vakfa destek olabiliriz. Hep birlikte gönüllü olup mücadeleyi büyütebiliriz. Ve yıllardır bu insanlar ve kuruluşlar var. Vallahi doğru. Vallahi doğru abi. Ne